İnşallah bir gündem oluşacak. Yavaş yavaş bu millet buna alışacak ya. Ne var? Bu öcü değil ki. Dedesi sarıklıydı. Babası sakallıydı bunların çoğunun. Öyle değil miydi? Adam bizi görünce diyor ki, nereden geldiniz siz ya? Ulan nereden gelmek gerekir? İşte İstanbul'un Fatihi, Hazreti Fatih Sultan Muhammed Han. Aleyhirrahmetü vel kufran. Bu İstanbul'u fethetmedi mi? Bize bağışlamadı mı? Başında ne var? Ayağında ne var? Şal var. Üstünde ne var? Cübbe. Hanımı nasıl? Çarşaflı. Yani bunu yadırgamak nedir? yedi yüz senelik ecdadının kıyafetidir ya. Örfündür ya, geleneğindir ya, göreneğindir ya. Dini de bıraktık ya. Dini de bıraktık. Bugün Japonlar dünyada en ileriye gitmelerinin, Amerika'yı sollamalarının efendim sebebini araştırıyorlar. Nedir? Örf ve adetlerine bağlılıklarından biliyorlar adam. Gelenek, görenek neyse tutturmuş gidiyorlar. Halbuki onların örfü Allah indinde makbul değil. Ama bizim ecdadımızın örfü adeti Osmanlı'nın geleneği göreneği Allah indinde muteber olur. Niçin? Çünkü ulemaya danışarak, meşayihtan fetva alarak, ehli sünnete göre hareket etmiş büyüklerimiz, kıymetli ecdadımız var. Allah kabirlerini nur eylesin. Ruhlarını şad eylesin. Özellikle şu İstanbul'un fethi münasebetiyle Hazreti Sultan Muhammed Fatih Han Ali Rahmet vel Kufran Hazretlerini fevkat tecelli ihsan buyurup bu ümmetten razı eylesin. Şefaatine nail eylesin. Rabbim kemiklerini sızlatmasın fazl-ı keremiyle onun torunlarını yeniden onun açtığı yolda çığırda ilerlemeye muvaffak eylesin. Çağ açmış, çağ kapatmış insandır ya. Letüftehannel Konstantiniye. Elbette İstanbul fetholunacaktır. Fele ni'mel emiru emiru ale ni'mel ceyş zâlikel ceyş. Onu fetheden ne güzel kumandan, onun ordusu ne mübarek ordudur. Kainatın efendisinin medyesine mazhar olmuş bir komutandır ya. Bunlar bizim ecdadımızdır. İftihar ederiz, gurur duyarız ya. Biz onların sarığından, cübbesinden ar mı duyarız ya? Hicap mı duyarız ya? Utanır mıyız be? Şeref duyarız ya. Bizim ecdadımızdır ya. Peygamberimizin yolunda giden ecdadımızdır. Tabii ki Müslüman olan atalarımızdır. Biz bunları örnek alırız ya. Bereket onlardadır, büyüklerdedir. Allah Teala yollarını, izlerini hayırla takip eden nesillerinden eylesin.